Merhabalar arkadaşlar. Bugün 50 abone olduk. O yüzden kutluyoruz. Evet arkadaşlar. Hasan da yanımda, yüzünü göstermiyor. Yine 50 abonede Konfeti aldık, evet.
Konfeti aldık.
Patlat. Herkes alkışlasın hadi.
1, 2, Bir dakika abi.
Dur. 3.
Oğlum bu yanmış. Geliyor.
Bismillah.
Alkışlasanıza lan. Oğlum bu neden patlamıyor?
Aa! Evet arkadaşlar, 50 abone olduk. Oley! Alkış.
Oley. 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 Oley.
Evet arkadaşlar.
Oley.
Senin ben.
Süsler.
Evet arkadaşlar, geldik.
Abi, 100.000 abone.
Lan. Arkadaşlar 100 abonede de yapacağız. Ama altınını arkadaşlar.
Bir tane daha patlatıyoruz.
Para.
Onu çeksin diye.
Evet arkadaşlar. Hemen Brawl Stars'a geçelim.
Hemen hemen hemen. Bir de bir tane olsun hemen.
Hasan şunu küçült bakayım. Ha, küçülttüm, tamam.
Ben de güzel geliyor. Ya da yok gitmeyin.
Beyler durum var.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümü gösterecek yakında.
Arkadaşlar şunu bir 10 abone yapın da yüzünü göstersin. Bakın parayla yüzünü şey yapıyor. Gizliyor. Yazık 10 TL.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bak lan. Telefon biraz kasıyor arkadaşlar.
Bir
Yaş.
<laughs> Telefon patlıyor.
Sizin için şeyli aldım. Evet arkadaşlar. Biz biraz çıkın çıkın. Evet arkadaşlar. 5000 izlenmemiz var be.
Lan değil mi?
50 abone. Susun susun susun. Yüzümüzü göstermiyorum.
Benim kardeşlerim vardı.
Evet arkadaşlar.
İki tane kardeşim var. Onlar da YouTube çekecek diyorum. Evet. Açacağım lan. Dur arkadaşlar. Gel lan buraya. Şuraya girdi ya. Aynen kendi çekiyor. Arkadaşlar. Orijinal. Hadi girelim. Bir kere daha girelim. Arkadaşlar hava da bayağı soğuk ya. Arkadaşlar 100 abone olalım. Altın abone. Ve arkadaşlar kaç kere sus sus sus.
Let's go.
Hayır. Kardeşime gizli göstermemem lazım. Tabii kaç tane var?
Whatever. Back on the grind.
Evet arkadaşlar. Devam edelim. Gidelim. Baba. Baba. Arkadaşlar.
Anladım.
Evet. Hala kutluyoruz arkadaşlar. 50 abone olduğum için. İyi ki 50 abone oldum lan.
Nasıl yapma?
Sus lan.
Abone.
Abone olursunuz arkadaşlar. Bir daha harcadım.
Can't believe I have to do this.
Hasan al.
Don't be salty.
Ama hala uğraşıyorum. Ben de video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Az önce videoyu durdurmuştum. Tamam. Ben orta güzel arkadaşlar. Güzel. Oo! Ona bulaşmayalım.
Get away from me!
Çıkartalım.
Patakladı.
İkinci kötü mü?
Super rare.
Süper.
Efsaneye daha ne kadar var?
Daha çok var.
Hatırlıyorum, bir tane videomda çıkmıştı.
Doğru.
Vay! Bir tane deprem oldu. İşte.
Ha, evet arkadaşlar, geri dönüyoruz. Hoppa.
<laughs>
Sinir ediyor ya arkadaşlar. Sinir. Vallahi sinir hastası olursunuz.
Kanka bu benim değil mi?
Evet arkadaşlar.
Açayım mı?
Hala kutluyorlar.
Hala. Senin yüzü gözüküyor.
Arkadaşlar. İnşallah 100 abone de oluruz.
Arkadaşlar beni 10 abone yapmayalım, yüzümü göstermiyorum.
Arkadaşlar şunu 10 abone yapayım da.
Hayır, ben 25'te dedim.
Yürü lan.
Allah.
10 abone de göstereceğim.
Ben dedim mi?
Arkadaşlar herkes şu an benim için uğraşıyor. Çok güzel. <laughs> Bırak. Ha, Eslem git.
Hadi seni izleyelim. Hadi kazan.
Kazanacağım bunu. <sighs> Çok heves ettim.
Ben
Arkadaşlar Hasan'la maç yapmamı istiyorsanız
istemeyin. Ben
abone olun.
Hadi ya, ben gidiyorum. Hayır, ben gidiyorum.
Arkadaşlar ne oldu? İkimiz de aynı anda öldük. Evet arkadaşlar 9. olmuşuz. Dur. Evet.
Oo.
Ne yapıyorsun ya?
Şuraya bir parmağını soksana, çıkarsana. <laughs>
Ay güzelmiş.
O yüzden unutacağım.
Konfeti diyor arkadaşlar ya. Seçelim Gale'ı. Seçelim abi, seçelim abi. O.
Bir şey diyeceğim. Videom bitti mi?
Hayır.
Biterse konfeti başa gider. <laughs>
Daha 8 dakika oldu.
Sen 9 dakika çekebiliyorsun önce.
Hayır 14. 15. Ne oldu?
14'e 15. Sen nereye gittin bu ara arabayla?
Ne? Ben seni çağırdım.
Nereye gittin?
Tarla.
Ya, sesli konuş. Dedemin oldu.
Ne?
Sen çok seviyorsun.
Ha arkadaşlar. Misketi diyor ama.
Arkadaşlar burada bir şey yapıyor. Herkes uğraşıyor. Neyse hemen.
Senin için değil ha. Uğraşma ben senin için. <laughs>
Sen git. İstemiyorum. Al.
Tamam göster.
Göster dedi arkadaşlar. Hala yapıyor ya.
Esasen 100 abone oldu böyle döküyorsun döküyor. <laughs>
100 değil de 100.000.
Ozan döküyor ya döküyor. Birer birer artıyor. Döküyor ya birer birer aboneler artıyor.
Pa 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 pa. İnşallah arkadaşlar abone olursunuz.
Patlatıyorum.
Patlat.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Tamam birazdan gideceğiz.
Hayır koyma. Yeter oğlum.
Tamam çıkacağız. Dur tamam.
Ben Ozan 3 tane konfeti patlatacağım de. Kanka demiri kırmışım.
Arkadaşlar diyor ki 100 abonede 3 tane konfeti patlatacağım. İnşallah abone olursunuz, patlatırım.
Yapmazsan sözünde durmazsan.
150 abonede ne yapayım? Yorumlara yazın.
Aslan getirsin eve. Ay ayı getirsin eve.
Ne? Ha, arkadaşlar hayır.
Ayı.
Hasan'la futbol vs'si atacağız ama gerçek.
Ayı lan ben.
Sus lan. Arkadaşlar abonelikten çıkın Hasan'a. Culokman 5659. Çık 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 çık.
Abi 50 videonuz bak bu videoyu bozarım görürsün.
Çıktınız mı? Heh. Nasıl?
SVK.
Hayır hayır. Onu unuttunuz.
Yaparım, yapayım mı?
Hayır.
Çıksınlar mı çıkmasınlar mı?
Çıkmasınlar.
Ben yapayım.
Ne lan ne? Arkadaşlar. 200 abonede yok.
Oo kanka bir tane de video çek. 150 abone oldum mu? Ay 100 abone oldum mu? 150.
Yok lan. Arkadaşlar 200 abonede Mısra'nın yüzünü gösteriyorum.
Ya 200 abone.
No.
Senin ben var ya.
No.
No diyor. Tamam. No desin. O da YouTuber olacak arkadaşlar.
Hayır.
Sakın gözükmüyorum değil mi?
Dur.
Daha güzel göstermek.
Yapma. Arkadaşlar linçleyin. Ay arkadaşlar bakın. Mısra'yı duyarsanız hemen dövün. Görürseniz şöyle tombik yanaklı,
Gözlük.
Gözlüklü.
şişman,
Yürü git lan. Yalan söylüyor.
40 kilo lan, 40 40
Kanka
Yalan vallahi yalan.
40.
50 değil miydi ya?
O.
40 değil yalan.
Kaç?
50 mi? Yok yok. 40 da değil. Bayağı bir düşük bir şey. Ama söyleyemem.
Tabi tabi.
Linçlenirim. Ya.
Gösteremezsin.
Ha, evet arkadaşlar, sus sus sus.
Abla önemli de.
Tamam. Sus. Video çekiyoruz şurada. Sus.
Arkadaşlar ortadan abonelik olarak çıkabilirsiniz ya da linçleyin linçleyin.
Hayır. Hayır.
Şu anda yalan söylüyor. Bütün yaptıkları yalan.
Gördüğünüz kişi arkadaşlar. Evet, dediğim gibi inşallah Mısra'yı görürsünüz de döversiniz. Ahmet Yener, Ahmet Yener, Ahmet Yener.
Yüzümü göster.
Arkadaşlar kendisi Ahmet Yener İlkokulu'nda okuyor tabii ki de.
O da ortaokul.
Yüzümü
Tabii ben orada
Bir ay sonra ortaokula geçeceğim, sus.
Yüzümü göster.
Gidersin tabii öyle ağlak.